Son soru, Barış Arduç peki sana evde yardım eden bir baba mıydı? Söyle, açıkla.
Kesinlikle sonuna kadar ama bir farkı o altı gün e, çok yoğun bir e, dizisi de olduğu için.
Kılıçla adam kesiyor.
<laughs> Evet. Dolayısıyla o gelebildiği, evde bulunduğu her zerresinde en fazlasını yaptı. Herhalde dizisi olmasaydı e, çocuk annesi olarak Barış'ı zannedebilirdim. <laughs>
Burada kapatalım.
Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu hayranlarını üzen ayrılık. Elçin Sangu Kiralık Aşk dizisinden bu yana yer aldığı bazı projelerde şanssızlıklar yaşamıştı. Ama Çöp Adam dizisinde kariyerinin adını ve güçlü performansıyla yeniden hayranlarının karşısına çıkması noktasında başarılı bir proje oldu. Dizide Peri karakterinin psikoloji sınavlarından başarılı bir görüntü çizen oyuncu çok farklı duygularla izleyicilerine aktardı ve sezon boyunca Çöp Adam dizisinin konuşulmasına etkili oldu. Elçin Sangu, Çöp Adam'ın başarısını yanı sıra tiyatro sahnelerinde de çok farklı hikayelerde yer alıyor.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till